Geniz eti büyümesi olan bir çocuğun genizi tıkaması dolayısıyla bu çocuklar burunlarına rahat nefes alamayacaklardır. Burunlarını kullanamayacaklar. Burunlarını kullanamadıkları için ağız solunumu tercih edecekler. Gündüzleri ya da geceleri ağzı açık uyuma, horlama gibi şikayetleri olacaktır. En önemlisi geniz etinin büyüklüğü tıkayıcı uyku apne sendromuna neden olacaktır. Bu oldukça önemli bir durumdur. Bunun dışında geniz eti büyüdüğü zaman östaki dediğimiz genize açılan ve kulağı havalandırmakla görevli olan burunun giriş kısmını tıkayacaktır. Kulağın havalanma ve drenaj dediğimiz fonksiyonlarını engelleyeceği için orta kulakta sıvı birikecektir. Orta kulakta sıvı biriken çocukların da işitme kayıpları, gelişim problemleri söz konusu olabilmekte. Bir diğer tıkayıcı neden olarak bu çocuklar e, genizleri dolu olduğu için nazone dediğimiz burundan konuşma yönelimi içerisinde olacaklardır. O nedenle bu çocuklarda nazone konuşan çocuklar M M N harflerini çıkaramayacak. Geniz etinin bir diğer tıkayıcı faktör olması ve buna bağlı şikayetlerinin yanında bir de e, mikroplar için geniz eti, mikroplar için bir rezervuar, bir barınma, bir kaynak görevi de görebilir. E, mikroplar geniz eti kıvrımlı olduğu için aralarına yerleşip form değiştirerek sessiz formlara geçebilmekte. Vücut direnci düştüğü zaman da aktif burun enfeksiyonları artı sinüs enfeksiyonlarına sebebiyet vermekte. Bu çocuklar sıklıkla çok sık burun akıntısı, sarı renkli burun akıntıları olan çocuklar tedavi almış olmalarına karşın tedaviye uygun bir cevap elde edilemeyen bir hasta grubu. Yine mikrop kaynağı olması dolayısıyla, bir rezervuar olması dolayısıyla akut otit ataklarına sebebiyet verebilmektedir.